Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Drone nice.
Sağ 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 öldü öldü.
Sen de herkes gibisin. Spike yerleştirildi. Bakın şimdi. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Short last.
Görüş kısıtlanıyor.
Nice red.
Ah be tatlım. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar nasıl girdi oğlum be? Dur bismillah, round yeni başladı kanka ya. Oğlum. Oğlum hangi ara girdiler amına koyayım kanka?
I have I have spike.
Baksana on yedi kere öldüm kanka. sekiz altı maç.
Oğlum sus ya, sus ya.
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
One more. Stairs.
Son otuz saniye.
Nice oğlum.
Bir düşman kaldı.
Aldı pozisyona bak.
Spike bende.
Hep oradaydı ya.
Yok yok gördüm. Ama hani off angle. Evet.
Ben de hesap
Son on saniye.
Lobby I think.
Yerinde.
Yeah, bir lobby.
elli vurdum. Ee, minus fifty. Minus fifty.
Hayatım boşa gitti.
Helal lan.
I'm low.
Nice.
Needed.
Nice. Lamba da vardı. Reis. Solunda.
Spike'ımız düştü.
With, with
Bir düşman kaldı.
Nice man.
Something in the blue.
One window.
Tek yiyeceğim.
I got back.
Yapma ya. Ne, ne avradını ne? Ne öyle gel two eight way ne öyle geliyorsun, aklımız çıktı.
Bu zevk.
Market, market, market.
Hüso, drone atıyorum.
Market.
At.
Yeah, bro.
Mark sana drone at, sana ulti attı, şey attı.
Don't die, don't die. I will kill him. Just don't pick him.
Don't pick the Odin man.
Göremeyeceksiniz.
One B main, one B main, one C T.
B main.
Bir düşman kaldı.
Last B main. Vur vur vur.
Ace it, ace it bro, ace it, ace it bro, come on.
Birini gördüm.
Nice bro.
Oğlum ekstra bir şey yok. Drone attım. Mid'de wall vardı işte. Wall'un arkasına götürdüm. Adamı işaretledim. Adamı öldürdüm. Sonra hamam önüne çevirdim. Adamlar da oradaydı çünkü. Tam izlerseniz görürsünüz. Adam da oradaydı. Baktım Batu oraya kaçmış. Batu'nun da canı azmış. Batu... Anla ki Malku. Batu da caciki oldu. Only time...
on sekiz kere öldüm maç. on altı round on sekiz kere öldüm. Birkaç kere daha kaldır beni.
O ne oğlum? on altı round on sekiz.
Kanka ölüyor, kaldırıyorum gene ölüyor amına koyayım ya.
Oh my god.
Kanka B boş, info aldım.
Nice.
Kanka süreyi hesaplayamadım ya.
One guy rotating. One guy.
Spike yerinde.
C T one.
Düşman görüldü.
Flashing side.
Bir düşman kaldı.
Last one C T.
Last one elbow.
Sana pushladı.
İşte bunlarla uğraşıyor.
Girdim Streamlabs'e kanka, dinliyorum.
Evet, alert box'a bas.
Tamam.
Orada tikler var. Follows'u kaldır. Streamlabs Prime Gift sonda onu kaldır. Cloudbot Redemption onu kaldır. Merch'i kaldır. Redemption'ı kaldır.
Nasıl follows?
Raiders'ın bit... Ha bak işte amına koyayım, anlattım anlattım baştaki şeyi söylüyor bana, follows diyor ya.
Niye bağırıyorsun oğlum?
Niye bağırıyorsun oğlum?
Sakin olsana koçum.
oğlum, Tamam da niye kız?
Nice man. Two more, two more left close.
Nice. Al esat bana.
Nice man. Nice. Nice.
Bro you fucking.
Oy. Oy onu da. Nice.
Come on bro. Lego Mechanics. Lego Moments.
Lego Moments falan diyor ya.
Öldü bir tane.
I can't stop.
What the fuck?
Omen pushing B. A, A sorry.
Oh no, switching A, watch out. <laughs>